Merhabalar arkadaşlar. Bu kaybetme korkusu nedir? Ve aslında kaybetme korkusu bize neler kaybettirir? Kişi henüz küçük bir çocukken oluşan bu duygu, yaş ilerledikçe kendini tekrar tekrar ile kişiye negatif referanslar oluşturur. Birkaç ayrılık veya kaybetme olayından sonra kişinin bilinçaltında kaybetme korkusu iyice gelişir. Bir süre sonra da duygusal ilişki yaşadığı her kimse onu kaybedeceğinden deli gibi korkmaya başlar. Korku çok güçlü bir duygu olduğu için de sürekli korkulan olmaktadır. Yani bu aslında daha önce de anlattığım gibi beynin ters çaba kuralıdır. Yani bir şeyi düşünürsen ve korkarsan onu kendine çekersin. İşte korku da çok güçlü bir duygu olduğu için sürekli insanın başına gelir. Kime aşık olsa, kiminle duygusal bir ilişki içine girse insan bir süre sonra onu kaybetmeye başlar. Bu sefer korkular gelişirken bazı davranış kalıpları da gelişir insanda. Mesela kaybetme korkusu olan kişilerin ortak bazı davranışları vardır. Bu kişiler ilişki içinde çok fazla uyumludurlar. Bazen de fazlaca uyumsuzdurlar. Korku duyguları, dengeleri alt üst eder. Sevdiği kişiyi kaybedeceğinden korkan kişi, uyumu korumak ve çatışmadan kaçmak adına her şeyi alttan almak ve karşı taraf ne derse desin, ne yaparsa yapsın kabul etmeye başlar. Bir süre sonra ilişki bittiğinde ise bu kişiler, ben duygusal bir ilişki içinde her zaman yapıcı ve iyimserim ama hiçbir ilişkim sürmüyor, hep terk ediliyor ve mutsuz oluyorum derler. Denge ilişkilerde elbette ki önemlidir. Ancak bu dengeyi korumak adına tek taraf sürekli edilgen bir tavır sergiliyor ve tabiri caizse hep alttan alıyorsa aslında partnerinin gözünde saygınlığını ve sevgisini günden güne yitiriyordur. Yani bu alttan alma meselesi onun sandığı gibi asla yapıcı değil, tam tersi yıkıcı ve ilişkiyi bitirme noktasına getiren asıl sebeptir. Kaybetme korkusu olduğu için kendine güvenini de kaybettiği görülen kişi bu güvensizliğini ilişkisine de yansıtmaktadır.
Bazen de durum tam tersi olur ve kişi son derece şüpheci, güvensiz ve saldırgan bir tutum sergileyerek karşısındakini yormaya ve üzmeye başlar. Bu da ilişkiyi sona doğru götüren önemli davranış kalıplarındandır. Kaybetme korkusu olan kişilerde bu iki durumda sık sık gözlemlenir. Her iki davranış şekli de ilişkiyi dengeden çıkartarak bitmeye mahkum edecektir. Kaybetme korkusunu bu düzeyde yaşayan kişilerin mutlaka profesyonel bir yardım alarak bu korkularından kurtulmaları gerekir. Eğer kendi kendilerine halledemiyorlarsa. Ama ben inanıyorum ki her insan biraz da kendinin doktorudur. Bunu unutmayalım ve korkmaktan korkalım aslında. Aslında ee, gene korkmaktan korkmayalım ama korkmayı önemseyelim. Korkmayalım arkadaşlar. Korkarsak korktuğumuz şeyi başımıza getireceğimizi bilelim.